Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem'de Rank Practice'te yeni bir videoda beraberiz. Bugün Godfather'ız, mafyanın babasıyız arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat> 4 mafyayız. Bir tane Neutral Killing, bir tane Neutral Evil var. Disguiser ve Consort gelmiş. Üzdü. Şunun yerine bir Blackmailer, Consik falan olsa daha iyi olurdu. 9 numara Jailer'mış arkadaşlar. <clears throat> 6 numara Medium olduğunu söylüyor. Hi guys. <clears throat> Ne claimleyelim peki arkadaşlar? Edward'ı öldürdük. Escort'u öldürmüşüz. Gayet güzel. Retri ile başlayabiliriz ya. 11 ve 4 9'a <clears throat> 11 ve 4'ten birini öldüreceğiz bugün. Bu ne? Oo, yani 3. Dünyanın en salak oyuncususun şu an. Hem bizim adamı ortaya çıkarttın hem de şu nedir ya? Yani şu ne? Bu ne? Sen de keşke bir şey claimlesen ya Disguiser. <clears throat> Artık retriyiz arkadaşlar. 15 in oladı. 15 jester olabilir. <clears throat> Artık retriyiz arkadaşlar. Artık retriyiz. 11'imi öldürelim, 4'üm arkadaşlar. İnanılmaz kötü gidiyor ya. %95 yenileceğiz. Hatta daha yüksek oran. Oh, konsortumuz da ölmüş. Yani mantıklı bir vigilante vurdu onu. Uuu, werewolf. Okey. <clears throat> TP miydi, lookout muydu? Şerifmiş. Okey. 2'ye bakmış. 7'yi suspicious bulmuş. O yüzden 7'yi aldı. Tek kalacağım ya. 8 escortmuş arkadaşlar. Ben nasıl kurtulacağım buradan ya? Bugün de 7'yi kaldırıyoruz.
Werewolf tek umudum şu an arkadaşlar. Mafya mahvoluyor ya. Bu arkadaş gitti bizim 5'i sattı. Werewolf bunu öldürdü. Bu zaten yani 3 kişi 3 gecelik will paylaşmıştı. Bu da hiçbir şey claimlemedi. Şu arkadaş hiçbir şey yapmıyor. Suspicious bulundu vesaire vesaire. Köy yok oldu ya. Köy yok etti ya bizi. Normalde böyle hızlı öldüğüm videoları yüklemem. Daha doğrusu şöyle. Ben ölüyorum, o yüzden yüklemiyorum. Ama bunu yükleyeceğim. Neden? Böyle oyunlar da geçiriyoruz hepimiz. Ben de geçiriyorum. Hani birçoğunuz abi ne güzel oynuyorsun falan diyor ama hepimizin kötü oyunları oluyor arkadaşlar. Mesela bu benim için kötü bir oyun. Ben kötü oynamadım henüz. Ama şu arkadaşım berbat oynadı. Şu arkadaş kötü oynadı. Bu bunu sattı. Ama 3 gecelik will paylaştı daha ilk geceden. Kimse de bir şey demedi ona ilginç bir şekilde. Şu arkadaş hiç kendini savunmadı. Şu arkadaş ya kötü oynamadı. Bu suspicious bulundu. Artık yapacak bir şey yok. Sheriff öldü. Yani inanılmaz şanssız bir oyun. Evet, bu arada Report 3'e katılıyorum. Takım arkadaşını sattı yani. Bu net bir game troll. Hadi bakalım. Şimdi bugün Şerif'i kullanmışım gibi yapacağım. Kimi öldüreceğim ki ben ya? 11'i öldüreyim ya bugün de. <clears throat> Ne diyeyim arkadaşlar? Şöyle yapalım. 11 de Jailer'a Whisper atmıştı. Bunların lookout ya da TP olduğunu düşündüğüm için 15'i kesmiş Jailer. Umarım 15 köylüdür ya. Güzel. Çok güzel hem de bu. 13 ve 8. Tamam. 8 bizim 10 TP'miz. 8 escort claimlemişti ama. Troll kandırmış mı bizi? Yo, bir dakika. Allah Allah. Hadi 6'yı getirelim, okey.
6'yı getirip bu gece de 8'i öldüreceğim. Çünkü escort beni rol bloklarsa direkt açığa çıkarım. Dün kararsız kaldım zaten. 8'i mi öldürsem 9 11'i mi diye. Çok büyük ihtimalle werewolf ya. Ya dualar ediyorum şu an arkadaşlar. Şu mahvolmuş oyunumun kurtulması için, minicik bir şans olması için bu arkadaşın kötü oynayan bir medium olması lazım. Bakalım dualarımız tutacak mı? Werewolf. Aa, Jester olabilir. Aa, okey. Bir bodyguardmış. Tamam, bir bizim. Risk alacağım ya. Risk alacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım ya. Birin werewolf olmadığını biliyorum. Ama akıl oyunları yapmaya çalışıyorum. 1, 2, 8. Jailor hala hayatta. Werewolf ölmediyse benim için çok iyi. Aa, şöyle. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım.
2 numara bizim werewolf'umuzmuş. Risk almak zorundayım. 10 ya da 14'ten bir tanesi şeyse, Jailer'a giden bir şeyse yapacağım hiçbir şey yok. Hadi bakalım bana güvenecek mi? Lookout, escort one and sheriff used Esk and BG available da yemiyor. Yani yapacağım, deneyeceğimi denedim. Ama 10 numara gerçekten retre. Yapacak hiçbir şey yok. Yani şu an hiçbir türlü şansım yok ki. Öbürünü atsalar beni içeri alacak. Retre çıkacak. Yani o yüzden çok da zorlamayacağım. Neyse. Güzel oyundu arkadaşlar. Denedik yani. Elimizden geleni yaptık. Maalesef olmayınca olmuyor. Şanssızlığım Werewolf'un ölmesiydi. Werewolf Jailer'a saldırmasaydı güzel olabilirdi. Ama yapacak bir şey yok.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. <laughs> Güzel bir maç oldu. Bir numara inanmış bayağı. Çok iyi villain vardı, nasıl olur diye. <laughs> Teşekkür ediyorum bir numara. Ya dediğim gibi 5 numaranın bir türlü claim atmaması, 3'ün onu satması, şu garibimin 7'nin hiçbir suçu yoktu. Suspicious bulunması, şanssızlık tamamen. Bazı oyunlar olmayınca olmuyor. Şanssızlık tamamen ve retro olması. Bu da benim şanssızlığım. Biz de kötü oynamadık. Kötü oynamadık ama şanssızdık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.